Merhabalar. Yine kucak dolusu merhabalar. Konuşayım istedim. Yazsam ya da yazılmışı okusam birazcık daha yapmacıkmış gibi geliyor bana. Zaten konuşmaya ihtiyacım var ve anlatacaklarım beni sıkıştırdığı için böyle bir şey yapıyorum. Zamanın içinden geçiyoruz. Zamanın içinden geçerken zaman da bizim içimizden geçiyor. Ondan kaydettiklerimiz var, halimize işleyenler var, bizi değiştirenler ve değişmemek için direndiğimiz bazı doğrularımız var. Hepsi bu hayatın çetrefilli yolunda birbirine karışıyor çoğu zaman. Geçmişte yazdığım şeyleri okuduğumda o anki duygulara aitler. Şu an hissettiğim duygularla bağlantı kurabilmek için şu anki hissettiğimi yalın bir şekilde bozmadan, karıştırmadan aktarmak istedim. Zaten şu andayız ve şu anın verdiği dürtülerle hareket ediyoruz. Her an değişen halimize yeni soluk, yeni renklere bakıp öyle manalandırdığımız zaman hayat biraz daha yakalanmış oluyor zamanı. Aksi takdirde ya geçmişte ya da gelecekte kalıyoruz. İşte tam o ikisinin arasında yorulduğumuz için yaşlanıyoruz zaten. Yalnızlık hissimiz de bundan kaynaklanıyor. Etrafımızdaki insanlarla diyalog kurabiliyoruz. Ancak o geçmişte biz gelecekteysek aynı zaman dilimini paylaşmamış oluyoruz. Bazen de tam tersi oluyor. Gerçekten bir hasret veya bir yanlış yaptığımızı düşündüğümüz bir şeye takılıp kaldığımızda biz geçmişteyiz. Karşımızdaki insan ise hayallerinde, gelecekteyse yine aynı anı paylaşmamış oluyoruz. İşte bu bizim aslında yaşadığımız gerçek yalnızlık. Zaman dilimini paylaşmıyoruz. Beden olarak, fiziksel olarak aynı ortamda bulunsak bile. Gönül hanelerimize insanları alıyoruz, davet ediyoruz. Onlarla bir zaman geçiriyoruz. Bir zaman sonra kaybolup gidiyorlar semamızdan. Bazıları uzun süreli kalıyor. Ne kadar kalacağını hiç bilemiyoruz. Bu benim kadim dostumdur diyoruz. Bir zaman sonra bakıyoruz ki gönül göğümüzde kayan bir yıldız gibi kaybolup gitmiş. Bazen çok hafif bir arkadaşlık kuruyoruz. Hiç anlamadan geliyor. Diyoruz ki aa işte bu bizim aradığımız insan. Yükü yok, zahmeti yok. Ben de ona yüklenebilirim. Zahmetimi çekecek biri. Ama yine semamızda, gönül semamızda bir bulut gibi rüzgarlara kapılıp savrulup gidiyor. Bazen de selamı yavaş insanlar var. Uzaktan soluk simalarını hatırlıyoruz. Dost diyemiyoruz bile. Merhabalaştığımız birileri ama bakıyoruz darımızda, zorumuzda hep arkamızdalar. Sapasağlam duruyorlar. Sanki gök kubbemize asılı böyle ışıltılı, şatafatlı avizeler gibi. Depremde bile sallanmıyorlar. İşte gönlümüzün hanesine baktığımız zaman oradakilerin hangisi bulut, hangisi bir sağlam avize, hangisi gök kubbemizde ışıltılı bir yıldız, bunları zaman içerisinde ayıklıyoruz veya zaman bizi ayıklatıyor. Ama her ne yaşıyor olursak olalım, kendimizi sağlam tuttuğumuz sürece Bizden gelip geçenler veya gelip geçtiklerimizin bizde hasar bırakmasını engellemiş oluyoruz. Bunun da benim anladığım kadarıyla bir tek sırrı var, o da samimiyet. Eğer gerçek manada gönlümüzde yaşadığımız duyguları samimiyetle ifade ediyorsak bunu anlamayacak hiç kimse olmuyor. Ben bu noktada insanları özetlerken şöyle söylüyorum. Yaratılmış bütün canlılar içerisinde hisleri en güzel ayıklayabilen köpekler var. İkincisi de bebekler. Eğer gönlümüzü köpekler kadar duru bir hale getirir ve bebekler kadar masum bakabilirsek hayata, işler birazcık daha kolaylaşıyor. Hem bize gelen sevgileri ayıklıyoruz, hem gönderdiğimiz sevgiler duru, yalın bir şekilde karşıya iletilmiş oluyor. İçerisinde menfaat bulunmuyor. Varsa eğer karşı taraf bunu çok iyi ayıklıyor. Aynı bebeklerde olduğu gibi güven hissi hemen oluşuyor. Ha tamam, taklaya gelebiliriz. Bu hayatın bize getirdiği dar sokaklardan biri diyelim. Çok da kötü bir ifade kullanmak istemiyorum. Çünkü karşımızdaki insan samimiyeti bilmiyorsa duyguları algılamıyor. Sizin ona göndermiş olduğunuz sevgileri de ayıklayamıyor. O kendince ben bir cevher buldum, bunu kullanmalıyım diye gelip kullanıyor sizi. Ne kadar kullanıyor? Her malzeme bir kere kullanılır. Sonrasında ağzının payını alıp gidiyor. Siz de yanılmış olabilirsiniz. Bir sonraki aşamada, bir sonraki bulutunuzda daha iyi, daha samimi, daha sağlam dostlar aramaya başlıyorsunuz. Hayat yolculuğunda yalnız yaratıldık. Yalnız durduk annemizin karnında. İkizler bile olsa hepsi kendi torbasındaydı. Yalnız öleceğiz, kabirde yalnız bekleyeceğiz, sırattan yalnız geçeceğiz. Bu durumda biz yalnızlığı kabul edip yalnızlığımızı paylaştığımız insanların bizi anlıyor olmalarına bakacağız. Ve onlarla geçirdiğimiz zamanı aynı zaman diliminde yaşıyor muyuz buna bakacağız. Ondan sonraki zamanlarda da zaten kendi kendimizi dinleyip, dinlendirip geliştirmekten başka bir çaremiz olmayacak. Artık insanlara benim söyleyebileceğim sadece bu. Anı yakalayın, anda kendinizi fark edin, kendi isteklerinizi bulun, kendi bulunduğunuz anı hissedebilen insanlarla irtibat kurun, sevin, tadını çıkarın. Ha, sevmediler mi sizi? Salın gitsinler. Hepsi bu kadar. Kucak dolusu sevgiler, kolay gelsin.